Ege'nin maviliğinde, sabahın en erken saatlerinde rüzgar her zaman aynı yerden başlardı. İzmir'in açıklarından. Samos'un gölgesine kadar uzanan o tuzlu serinlik. Yavaşça yelkenleri okşar, denizin kalbine gizlenmiş hikayeleri kulağa fısıldardı. O hikayeleri yalnızca bir kişi duyabiliyordu. Adı herkes için kaptandı. Gerçek adını kimse bilmezdi. Bazıları onun bir zamanlar büyük bir ticaret gemisinin kaptanı olduğunu, bazıları ise denizin derinliklerinde kaybolan kardeşini bulmak için yıllardır kıyıdan kıyıya gezdiğini söylerdi. Ama herkesin bildiği bir şey vardı. O rüzgarla konuşuyordu. Kaptanın küçük bir yelkenlisi vardı. Adı Yakamoz'du. Tahtası yaşlıydı ama ruhu gençti. Her gece teknede bir fener yanar, kaptan rüzgarla dertleşirdi. "Bu gece kuzeyden mi geliyorsun dostum?" derdi. "Yine dalgaları kızdırmışsın bak. Ne haber getirdin bana bu defa?" Rüzgar direkleri titretir, halatları gıcırdatır, sanki gerçekten cevap verirmiş gibi bir uğultu yayardı. O uğultunun içinde bazen denizde kaybolan balıkçıların sesleri, bazen uzak limanlardan yankılanan türküler duyulurdu. Bir gece deniz öylesine sessizdi ki yelkenler bile nefes alamaz olmuştu. Kaptan kıyıdan uzak bir koya demir atmıştı. Ay suya gümüş bir yol çizmiş, yıldızlar sanki rotayı işaret eder gibiydi. O sırada rüzgar birden yön değiştirdi. Soğuk, keskin, yabancı bir meltem esti. Kaptan başını kaldırdı ve fısıldadı. "Sen Ege'nin rüzgarı değilsin. Kimsin sen?" Rüzgar cevap verdi. Ama bu sefer uğultu değil, bir ses geldi. "Denizin altındakiler seni çağırıyor kaptan."
Bir anlığına kalbi duracak gibi oldu. Karanlık suyun yüzeyine baktı. Ay ışığı altında, dalgaların arasında yavaşça yükselen bir silüet gördü. Bir insan mıydı? Yoksa denizin bir oyunu mu? Bilemedi. Silüet yaklaştıkça sular parladı ve o an kaptan rüzgarın gerçekten bir taşıyıcı olduğunu anladı. Rüzgar ölülerin seslerini getiriyordu. Rüzgar konuşmaya devam etti. Unutulan bir gemi var. Adı Morina. Kaptanını hatırlayan kalmadı. Ama onun rotası senin kalbinde gizli. Kaptan titredi. Morina. O isim gençliğinde duyduğu eski bir batığın adını hatırlattı. Efsaneye göre o gemi seksen yıl önce Ege'nin ortasında batmış ama batarken de rüzgarı zincirlemişti. O günden beri deniz bazen nefes almaz, bazen öfkesini bir fırtınaya dönüştürürdü. Ertesi sabah güneş doğarken kaptan kararını verdi. Rüzgarın fısıltılarını takip edecek, Morina'nın izini bulacaktı. Ama gitmeden önce fenerin önünde durdu, sessizce dua etti. Rüzgar, dostum, eğer beni götürürsen geri de getir. Yelkenleri açtı, pusulasını kapattı. Çünkü bu yolculuk akılla değil, rüzgarın kalbiyle yapılacaktı. Teknesi yakamoz, ağır ağır Ege'nin ortasına doğru süzülürken, arkasında yalnızca köpük değil, yeni bir efsane bırakıyordu. O günden sonra köylüler der ki, bazı geceler ay denize vurduğunda uzaktan bir tekne sesi duyulur. Yelkeni yırtık, feneri sönmüş ama direğin tepesinde hep aynı ses yankılanır. Rüzgar, bugün kimin hikayesini getirdin bana?